Karşıdaki Seven Mile Bridge, yedi millik bir köprü. Key West'i anakaraya bağlıyor. Şu anda üstünde durduğumuz eski köprü bin dokuz yüz otuz beş yılında terk edilmiş çünkü bir kasırgada bayağı zarar görmüş. Zaten köprü bir yerde bitiyor. Ama yenisi yapılmış. Birazdan bunun üzerinden geçerek Key West'e gideceğiz.
Şu hemen yanımızdaki kokonat ağaçları da nasıl bir yere gideceğimiz hakkında bize şimdiden bir bilgi veriyor. Key West'e hoş geldiniz.
Burası Amerika'nın en güney ucu. İnsanlar şu anda bu sıcakta sıradalar çünkü Amerika'nın en güney ucundaki şu küçük butonla fotoğraf çektirmek için bekliyorlar. İnanamıyorum demeyeceğim çünkü biz aynı şeyi dün yaptık. <laughs> Fotoğrafımızı çektik.
Küba'ya sadece doksan mil uzaklıktayız. Miami daha uzak şu an. Küba buradan görünüyor mu acaba diye merak ediyorsanız merak etmeyin, görünmüyor. <laughs> Ben internetten baktım ama uçaktan görünüyormuş. Biz de fotoğraf çekildik ama bu sırada dün de biz bekledik.
Şöyle bir sıra. Felaket bir sıra var ama hava inanılmaz sıcak.
Key West tabii bir ada olduğu için burada balık yenir. O yüzden balık yemekle başlıyoruz günümüze.
Fish fingers aldım. Coleslaw salatası aldım yanına. Bir de güzel bir sos koymuşlar. Bakalım. Çok sıcak ama inanılmaz taze.
Bugün bile tutmuş olabilirler.
Yumuşacık. Aynen bu sabah gelmiş olabilir. Kesinlikle on üzerinden on veriyorum. Nedir bu? <laughs>
Buranın çorbası gibi bir şey herhalde. Midye çorbası.
Üzerine güzel bir limon.
Bizdeki midyeyi haşlamışlar. Sarımsaklı.
O da bayağı taze gözüküyor.
Hmm. Çok güzel.
Nasıl? Adanın balıklarına on üzerinden kaç veriyorsun?
on bir.
<laughs>
Sen de bence dene bundan.
Buranın çok ünlü bir ağacı var. Adı Kapok Tree. Şimdi oraya geldik. Burası neden ünlü? Hem tarihi bir ağaç hem de şöyle Mayalıların inanışına göre bu ağacın dalları cennete uzanıyormuş ve ölülerin ruhları bu ağacın dallarından tırmanarak cennete gidiyorlarmış. Çok değişik bir ağaç. Şöyle etrafından dolanalım.
Kutsal bir ağaç yani.
Kesinlikle kutsal, çok önemli bir ağaç burası için, Key West için. Hemen şöyle
Endonezya'dan geliyormuş, Java adasından bu ağaç.
hoş gelmiş diyelim. Kapok ağacının yanında hemen başka ilginç bir şeyden bahsedeyim. Tabii ki burası Amerika'nın en güney ucu. O yüzden burada yolun sonu var aynı zamanda. Yani U S bir dediğimiz bir numaralı otobanın sonu burada oluyor. Ve bundan sonrası Küba. O yüzden de buraya böyle bir sign koymuşlar. Yolun sonu ama aynı zamanda da gökkuşağının sonu diyorlar. Buraya o şekilde bir isim vermişler.
Buz gibi.
Acayip güzel.
Arkada eşyalarımız.
Key West aynı zamanda çok ünlü bir Amerikan yazarın da evi, Hemingway. Birazdan evinin bahçesine gideceğiz ve bahçesinde biraz dolanacağız. İçeri girmeyeceğiz çünkü müze şeklinde ama çok uzun sürüyor içerisini gezmek evin. Hemingway'in tabii ki burada yazdığı birkaç kitabı var. The Sun Also Rises'ı okumadıysanız okuyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. <laughs>
Havanın ne kadar rutubetli ve nemli olduğunu da buradan görebiliriz. Araba çürümüş.
Ne kadar rüzgarlı olduğunu da böyle görebiliriz. <laughs> Her şey sallanıyor şu an.
Burada en çok hoşuma giden şey şu araçlar oldu. Herkeste bunlardan var. Kiralamışlar veya kullanıyorlar. Evet. İçeride birileri varmış. Golf araçları yani. Ama tabii sadece bunlar ulaşım için de kullanmıyorlar. Gerçekten golf de oynuyorlar. Çünkü burada golf oynama yerleri de var. Amerika. Herkes seviyor burada golf oynamayı.
Baklavacıya karşı oturmuşsun.
Aynen.
Bakayım şöyle.
Karşıda baklavacı var ya. Baklava değil, the baklava.
Key West deyince aslında akla çok önemli bir tatlı geliyor. O da Key Lime Pie. Key Lime Pie buradan geliyor. Yani doğduğu yer burası. Key Lime Pie dediğimde limonlu tart, değil mi?
Yeşil limonlu.
Yeşil limonlu tart.
Burada her kafede, her restoranda, her markette bu Key Lime Pie satılıyor. Biz de en ünlü iki yerinden birini deniyoruz şimdi. Burası Key Lime Pie Bar diye geçiyor. Gidip bir dilim alacağım. Adem'le paylaşacağız. Bakalım gerçekten dedikleri kadar güzel mi?
Getir bakalım.
Hemen geliyorum. Bu sefer biraz böyle tatlıya açlığımdan mıdır nedir? Hem Key Lime Pie aldım, yani hem tartı aldım hem de cheesecake aldım. O da yine yeşil limonla yapılan cheesecake. Hem karşılaştıralım hangisi daha güzel diye ama asıl orijinali Key Lime Pie. Onunla başlayalım istersen, sonra da cheesecake'le karşılaştıralım.
Tamam. Aç bakalım. Bu pie olan, bu da cheesecake olan.
Orijinal olanla başlıyorum. Hmm, güzel. Hafif limonun ekşiliği geliyor. Ama güzel, beğendim.
Olması gerektiği gibi.
Bir de cheesecake'le karşılaştırayım.
O daha bir yumuşak gibi.
Ben her zaman gibi cheesecake diyeceğim. Orijinal olanı da çok beğendim ama kalbim cheesecake'te.
Baklavacı kusura bakmasın artık. Ona karşı.
Oraya da uğrarız ya.
Okey. Ben de sana katılıyorum. Cheesecake daha güzel.
Cheesecake daha güzel ama.
Pie fazla ekşi geldi bana. Çok güzel ya.
Bu arada yürürken bir horoza denk geldim. Hemen göstereyim. Merhaba.
Bahar, pie mi yemek istersin yoksa the baklava mı? Türkler her yerde.
Zor karar.
Ama biz tabii ki pie'ye gidiyoruz.